Merhaba arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılı 6. sınıf fen bilimleri çalışmasına hoş geldiniz. Şimdi 4'e bakalım. 4 ne ile başlıyor? 4 maddenin halleriyle başlıyor. Madde katı halde, sıvı halde ve gaz halde. Şimdi madde katı haldeyken ne yapıyor? En düzenli hal, en düzenli hal ve belli bir şekli var ve sadece titreşim hareketi yapıyor. En düzenli hal diyoruz. Sonra ne yapıyor? Isı alıyor. Isı alıp sıvı hale geçiyor. Sıvı halin belli bir şekli yok. Bulunduğu kabın şeklini alıyor ve de titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapıyor. Öteleme yani yer değiştiriyor. Sıvı hal ikinci düzenli hal. En düzenli hal katı hal. Ortada sıvı. Sıvı ısı alarak ne yapıyor? Buharlaşıyor ve gaz oluyor. Gaz en düzensiz halimizdir. Ve gaz tanecikleri birbirinden bağımsız hareket eder. Burada yine gaz hali, titreşim, öteleme ve dönme 3 hareket de yapıyor. Şimdi gaz hali ısı kaybederek ne yapıyor? Sıvıya. Sıvı hali ısı kaybederek ne yapıyor? Katıya, yani donuyor. Peki katı direkt gaz haline geçtiği zaman ne oluyor? Gaz haline geçtiği zaman süblimleşme olmuş oluyor. Burada madde katı halden sıvı hale geçerken veya madde katı halden gaz hale geçerken veya madde sıvı halden gaz hale geçerken ne yapar? Isı alır. Tam tersi gazdan sıvıya, sıvıdan katıya veya gazdan direkt katıya geçerken ne yapar? Isı kaybeder. Katıdan gaza doğru da ne yapıyor? Düzensizlik artıyor ve boşluk artıyor, çekim kuvveti azalıyor. Gazdan katıya doğru ise ne yapıyor? Düzensizlik azalıyor. Tanecikler arası boşluk ne yapıyor? Azalıyor. Çekim kuvveti artıyor diyor. Şimdi baktığım zaman katı da olsa, sıvı da olsa, gaz da olsa üçü de titreşim hareketi yapıyor. Yani tanecikleri ne yapıyor? Titriyor. Şimdi öteleme kim yapıyor? Dönme kim yapıyor? Biraz önce dediğimiz gibi sıvı ve gaz hali ne yapıyor? Hem öteleniyor, yani yer değiştiriyor, hem de dönme hareketi yapıyor. Belli şekli olan kim? Katı. Belli bir hacmi olan kim? Katı sıvı. Akışkan olan kim? Sıvı gaz. Sıkıştırılabilen kim? Sadece gaz diyoruz. Maddenin neyi var? Maddenin Kütlesi var. Maddenin kütlesi demek eşit kollu teraziyle ölçülen ve değişmeyen madde miktarına kütle diyoruz. Birimi kilogram veya gram olabilir. Hacim boşlukta kapladığı yer, düzgün şekillerin, yani mesela kübün veya silindirin veya işte kürenin hacimleri ne yapıyor? Hesaplanıyor. Düzgün olmayan şekillerin, mesela bir taş düşün, düzgün değil, onun şekli ne yapar? Hesaplanmaz. Ölçülür arkadaşlar. Ölçülür. Kütleyi, bakın kütleyi değişmeyen madde miktarını neye? Hacime, yani boşluktaki kapladığı yere oranlarsak neyi buluruz? Yoğunluğu buluruz. Şimdi ne yapıyorsun? Burada taşırma kabı var. Şu an belli bir değeri ölçüyor. Buraya bir taş atıyorsun. Ne kadar taşırıyor? Diyelim ki 10 mililitre taşıdı. Ne yaptı? O taşın hacmi 10 mililitre olmuş oldu. Yani düzgünse ne yaparsın? Hesaplarsın. Yani formülü vardır. Düzgün değilse ne yaparsın? Taşırma kabıyla bulmuş olursun. Buraya geliyorum. Bakın burada ise birbirine karışmayan sıvılar var. A, B, C sıvılar birbirine karışmıyor. En yoğun hangisi diyoruz. Bakın yoğun olan nerede olur? Aşağıda olur. En yoğun aşağıda, az yoğun yukarıda. Bakın ortada olan da yoğunluğu ortancı. Diyelim ki burada A'nın yoğunluğu 3 ise B'nin yoğunluğu 2, C'nin yoğunluğu 1'dir. Yoğun olan aşağıda olmuş oluyor. Geçiyoruz aşağıya madde ve ısı kavramına. Madde ve ısıda baktığımız zaman ısı bir enerji türüdür. Enerji türüdür. Ve ısı akışı dikkatle bakarsak kırmızıdan maviye, yani sıcaktan soğuğa ısı akışı olur. Sıcaktan soğuğa. Yani ne oluyor? İnsanlar diyelim ki tokalaşıyorlar. Tokalaştığımız zaman sıcak olan, yani ısısı fazla olan ne yapıyor? Isısı az olan soğuk olana aktarmış oluyor. Ne yapıyoruz? Isı bir enerji. Biz ısıyla ilgili evimizde ve iş yerlerimizde ve okullarımızda ısınmayla ilgili ne yapmamız lazım? Enerji tasarrufu yapmamız lazım. Şu an ısınmamızın ham maddesi doğalgaz veya Kömür veya odun. Ne yapıyoruz? Burada tasarrufla bunları ne yapıyoruz? Azaltmış oluyoruz. Şimdi enerji kaynakları ikiye ayrılır. Bakın yenilenemez enerji kaynakları, yani bir kere kullanıyorsun ve gidiyor. Bakın kömür, petrol, doğalgaz veya nükleer enerji bir kere kullandığın zaman gidiyor. Buna biz ne diyoruz? Yenilenemez enerji kaynağı diyoruz. Bir de yenilenebilir enerji kaynakları var. Yenilenebilir enerji kaynakları ise bakın güneşidir, rüzgarıdır, jeotermal, sıcak suyu, hidroelektrik enerji, barajlarımızdır, biyokütle her canlı bir enerji kaynağı, dalga. Dalga aslında nedir? Deniz veya nehir veya bir akarsudaki dalgalanmayla enerji elde ederiz. Evet, ısı iletimi ikiye ayrılır. İyi iletkenler vardır, kötü iletkenler vardır. Isı iletkeni iyi iletken, ısı yalıtkan ise kötü iletken demek. İyi iletkenler bakın altın, gümüş, demir, bakır, alüminyum hepsi nedir? Metaldir. Metaller iyi iletkendir. İyi iletmeyenler bakın ahşap, plastik, köpük, cam yünü, taş yünü, volkan tüfleri ve katran, bunlar kötü iletkendir. Yani ısı yalıtkanıdır diyoruz. Yakıtlar üçe ayrılır. Katı, sıvı ve gaz yakıtlar. Katı yakıtlar bakın kömür, odun. Sıvı yakıtlar benzin, mazot, gaz yağı, ispirto. Bakın gaz yakıtlar yine doğal gaz ham maddesi, doğal gaz LPG, hava gazı diyoruz. İşte enerji kaynaklarımız belli. Şu an biz ne yapıyoruz? Doğal gaz kullanıyoruz. Doğal gazın da bir ömrü var. Bu ömrü uzatmak için ne yapmamız lazım? Isı yalıtımıyla ilgilenmemiz lazım. Isı yalıtımı da ne? Isıyı ne yapmaması lazım? Dışarı aktarmaması lazım veya dışarıdaki soğuğu içeri aktarmaması lazım. Bunun için ne yapmamız lazım? Isı yalıtkanı olan işte ahşap, plastik küp, cam yünü, taş yünü, volkan tüfleri ve katran kullanmamız lazım diyoruz. Isı yalıtımı sayesinde bakın kullanılan yakıt miktarı azalır, hava kirliliği azalır, aile ve ülke ekonomisine katkı sağlanır, dış ülkeye bağımlılık azalır diyoruz. Bunlarla ilgili arkadaşlar zaten MEB kazanım sorularını çözmüş olacağız. Ses konusuna baktığımız zaman sesle ilgili genel özelliklerimiz var. Genel özellikler 1. Ses de enerjidir. Bakın ses boşlukta yayılmaz. Bakın burası önemli. Boşlukta yayılmaz. İlla bir madde olması lazım. Dalgalar halinde yayılır ve maddesel ortamda titreşim sonucu oluşur. Yani iki maddeyi ne yaparsın? Titreştirirsin ve ne yaparsın? Sesi oluşturmuş olursun.
Ses yalıtımı için bakın ses katı, sıvı, gaz. Bakın en çok nerede yayılıyor? Önce ona gelelim. Sesin en iyi yayıldığı noktalar. Ses en iyi katılarda, en kötü gazlarda yayılır. Ses sıcakta daha hızlı yayılır soğuğa göre. Çok yoğunda daha hızlı yayılır az yoğuna göre. Yani ses yayılır, katıyı sever, sıcağı sever, çok yoğunu sever diyoruz. Sesin ne yapıyoruz? Yayılma hızını üzerine durduk ve sesin yalıtımı için de ne yapmamız lazım? O zaman gaz, soğuk ve az yoğun maddeler kullanmamız lazım. Yani sen çok yoğun madde, demiri kullanırsan ses hızlıca yayılmış olur. Orada az yoğun madde kullanman lazım. Az yoğun maddeler arasında mesela ses yalıtımında strafor kullanılır diyoruz. Peki sesi teknolojide nerede gözlemleriz? Sesin teknolojisinde bakın ultrason cihazı var. Orada ne yapıyoruz? Ses veriyoruz. O sesin yansımasına, yankısına göre ne yapıyoruz? Orada bir şekil çiziliyor, resim çiziliyor. Ultrasonda ne yaptık? Sesi kullanmış olduk. Sonar cihazında kullanmış oluyoruz. Sonar cihazı da yine ses deniz tabanına gönderiliyor. Yansımasına göre oradaki canlılar tespit ediliyor. Evet, mesela burada gördüğünüz üzere sünger, strafor, kumaş, halı, pamuk, boşluklu tuğla, yumurta kartonu, cam, cam yünü ses yalıtımı ne yapıyor? Sesin hızını azaltıyor, yalıtımını ne yapıyor? Engelliyor diyoruz. Ses ne yapılabilir? Yansıtılabilir. Bakın bir yere vurur, geri gelir. Bakın burada ne yapıyoruz? Biraz önce ultrason cihazda, sonar cihazda yansıma ile ilgiliydi. Ses geçirilebilir. Ses bir yerden bir yere ne yapar? Geçer. Ben şu an A sınıfındayım. B sınıftaki kişi beni de duyuyor olabilir. Ses geçer. Evet, soğurulabilir. Ses ne yapar? Yalıtılır. Yani sesin geçişi engellenebilir. Bunun için ne yapmamız lazım? Biraz önce dedik ya, az yoğun, yumuşak, pürüzlü, az yoğun, soğuk maddeler kullanarak sesin yalıtımı sağlanır. Sesin yayılma hızı ses kaynağına bağlı değildir. Bakın sesin yayılma hızı ses kaynağına bağlı değildir. Neye bağlıdır? Ortama bağlıdır. Ortam. Katıda hızlı yayılır, sıvıda daha yavaş, gazda en yavaş yayılır. Veya ortam sıcaksa hızlı yayılır, ortam yavaşsa yavaş yayılır diyoruz. Sesle ilgili bilmemiz gereken nokta bunlar. Ses ne yapıyor? Ses katıyı seviyor, sıcağı seviyor ve az yoğunu seviyor mu? Hayır, çok yoğunu seviyor. Ses bir enerji türüdür. Ses hayatımızda Her yerde var. Ve ne diyoruz? Bize kulak ver. Başarı senin olsun. Süper İkili TV'yi takip etmeye devam edelim diyoruz.